Aa, hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk Yasemin abla ve hakkını helal et. Babacığım, nasılsın?
İyidir.
Babacığım, biz sana bir şey söylemek istiyoruz.
Biz derken?
E ben ve... Vay adiler ya. Bir dakika baba.
Ya, ya dur ya. Vallahi.
Heh, artık tam takım hazırız.
Evet.
Ee, açılış konuşmasını sen yapmak ister misin Teo?
Aa, Basri varken bana düşmez avuç.
Sendeyiz Basri.
Haluk amca. Ee, Havuç sana bir şey söylemek istiyor da.
Konuşun oğlum.
Baba, araba ile ilgili.
Çizdin mi yoksa?
Ee, yok babacığım, ne çizmesi ya?
Oğlum çizdirmeye bu kadar tepki verdiyse hapı yuttuk biz.
Ee, ama bir şey oldu yani.
Ceza mı yedin?
Yok baba, ne cezası? Ben kurallara harfiyen uyuyorum.
Aa, ne söyleyecekseniz söyleyin artık. Öldüm şurada meraktan.
Bizi de aynı son bekliyor ama meraktan değil tabii.
Konuşun.
Baba.
He.
Araba var ya.
He.
Artık yok.
Oğlum ne oldu sizin şu araştırmacı gazetecilik işi? Bugün çekim yapmaya gitmiyor musunuz?
Biz bir işi kafaya taktık mı mutlaka yaparız Yakup.
Bu iş sabır işi Yakup. Eninde sonunda bir şeyler çekeceğiz.
Bir gün öyle bir olay çekeceğiz ki kanallar görüntüleri satın almak için sıraya girecekler.
Bir tek görüntüyle bile zengin olabiliriz Yakup.
Oğlum bırakın macera aramayı da doğru düzgün bir işe girin, çalışın.
Macera bizim karakterimizde var Yakup.
Ne demek araba yok?
Babam bir soru soruyor.
Şundan dolayı yok babacığım.
He.
Süvariler, imdada yetişecekseniz şu an tam sırası abicim.
Ya kardeşim niye hemen kötü haberi veriyoruz ki Haluk amcaya?
İyi haber de mi var?
Var tabii. Mesela Haluk amcamı benzin masrafından kurtarmış oldun. Az şey mi?
Değil mi ya? Baba, ben bundan sonra senden benzin parası falan istemiyorum.
Ay yok yok yok. Geç şimdi onu. Araba yok kısmına geri dönün. Araba nasıl yok?
Yok abicim. Bugün kesin Yasemin abla bizi ipe götürecek.
Ya sen şu ağzında geveleyip durduğun şeyi bir söyle bakalım.
Ya ben artık söyleyeceğim ya, ne olursa olsun. Haluk amca, arabayı çaldılar.
Vallahi kafenin önünde duruyordu baba. Bir baktık yok, çalmışlar.
Oğlum daha dün bir bugün iki hemen arabayı çaldırdın mı?
Ha, çaldırdı vallahi.
Lan sizin kafanızı kırayım mı ben?
Ya baba bana niye kızıyorsun ki? Hırsızın hiç mi suçu yok?
Haluk amca, Nasrettin Hoca'nın bir fıkrası vardı. O da eşeğini çaldırıyordu.
Kes! Oğlum her gün araba araba diye başımın etini yedin. Sonra iki gün geçmeden arabayı çaldırdın.
Ama babacığım bak...
Kes! Bu yaşıma geldim ben daha arabamı çaldırmadım. Sor bakalım niye?
Niye?
Çünkü ben eşeğimi sağlam kazığa bağladım.
Ha, sen niye arabayı bağlamıyorsun oğlum ya?
Şimdi senin dilini tutup çekeceğim, şöyle boynuna dolayacağım, öyle bağlayacağım.